Evet, ikinci bölümde Kayserispor Fenerbahçe maçını konuşacağız. Fenerbahçe dört sıfır kazandı. Farklı bir galibiyet aldı hocam. Ki haftalardır iyi oynayan, kazanmayı bilen iyi bir Fenerbahçe var yani. Takım oturdu. İlk on biri hazır. Oynayacağı futbol hazır.
Ya şimdi diyeceğim Mesut
İki senedir izlediğimiz, yani iki sene sonra
Mesutlar falan durdu, takım top oynamaya başladı diyeceğim de değil, doğru. İsmail Kartal ilk geldiğinde herkesin kafasında bir soru işareti vardı. İsmail Hoca olur mu olmaz mı? Yok işte geçici olarak mı geldi? Löw gelecek, yardımcısı olacak falan dendi hep.
ki kötü başladı.
O, ondan sonra işte onun için ondan aynen ondan sonra da ilk maçlarda yendi, yenildi, beraber oynadı.
Gustavo Sosa, hatırlıyor musun hocam onları?
Yani istikrar yoktu. Ama son dört maç arada beş maç mağlup olmuyor hatırla, yanlış hatırlamıyorsam. İyi de top oynuyor. Çok kötü top da oynamıyor. Ee, yani iyi dediğim mesela Alanya maçını beş iki mi yendi? dört iki miydi?
beş iki.
beş iki idi. Ama skor aldatıyordu. Ben sana söyleyeyim, bu maçta yani beş ikilik bir maç değildi.
Aynen.
Alanya hatta orada konuştuk hatta şeyin e, kaleci iki üç tane altı tane üç tane çok net pozisyon çıkardığını.
Aynen. Aynen.
Ondan sonra bakarsan Konya maçı bana göre de skor yendi. İlk yarı kötü bir Fenerbahçe.
İkinci yarıyı bir Fener.
İkinci yarı bir iyi bir Fenerbahçe. Ondan sonra üstüne koyarak gitti.
Sonra bir Trabzon maçı vardı. on kişi olmasına rağmen.
İşte diyor mu? Ondan sonra üstüne koyuyor. on kişiyle iyi oynadı. Ondan sonra işte yendi maçlarını. İyi de oynuyor. Ee, o sana katılıyorum. İsmail Kartal çok şeye gitmiyor artık. Oyuncu değiştireyim, şu deneyeyim, bunu deneyeyim falan da yapmıyor. Zaten son maç
Kesti. Gustavo ile Sosa'yı kesti. Orta saha oynamaya başladı.
ya onu kesti. Ondan sonra mecburi kalmadıkça oyuncu değiştirmiyor.
Aynen.
Yani mecburi kalmadıkça oyuncu değiştirmiyor. Şey yani oyuncu değiştirmiyor. İlk on biri değiştirmiyor mecbur kalmadıkça. E, skor da alıyorlar. Yani kaleci de iyi oynuyor. Defansta da biraz daha toparladılar sanki. Daha şey oynuyorlar.
Crespo iyi.
E, Crespo ilk geldiğinde biraz, hatta ben dahil biraz salladık işte eski, yanlış Crespo aldılar falan diye ama baktığında harbiden topu biliyor.
Aynen. Herkes eleştirdik.
Topu bilmekten çok çok da mücadele ediyor. Yani Fener, Fenerbahçe'nin bence o eksiği.
Zayt beni şaşırtıyor.
Zayt hoca geldi.
Osayi ilerledi. Sağ kanatı.
Osayi yani şey takım olarak e, takım olarak bir ilerleme kaydettiklerini görüyorsun.
Rossi'de bir şeyler var.
Artık İsmail Hoca'yı o konuda tebrik etmek lazım.
Sonradan giren Arda Güler muazzam.
Aynen Arda'nın genç oyuncu, iyi bir işler yaptığını görüyoruz. Yani o yandan Mesut bilmiyorum ne yapacaklar. Mesut'u ne yapacaklar. Ozan'ı bence çıkarmalı iyi oldu.
Ozan eğer Watford Premier Lig'de kalırsa, düşmezse Ozan'ı mecburi satın alacaklar opsiyondan dolayı.
Yani o zaman dua etsinler düşsün.
Ama onlar düşecekler herhalde.
Öyle gözüküyor. Ondan Ama geçen bir, bir yerde bir yazı okudum. Ee, İsmail Hoca ilk geldiğinde şey demiş Fenerbahçe. Gerekirse işte malzemecisi olurum. Her görev verildiğinde şey olurum. Şimdi öyle bilmiyorum, öyle kulağıma geldi. İkinci hoca olmam diyormuş herhalde. Şimdi e, dört maç yenince böyle çabuk havalara girmemek lazım. Onun için
Sen ne yapardın hocam? İsmail Hoca'yla mı devam ederdim yoksa yeni bir, yani yine biri gidecek, biri gelecek.
ya çok ya çok zor.
Ben İsmail Hoca'dan yanayım. Ya puan ortalaması da çok iyi.
Bak çok çok zor. Doğru da şimdi e, şimdi puan ortalaması iyi.
İlk dönemde de iyiydi.
Şimdi yaparsan İsmail Hoca devam edersen bana göre Ali Koç'un son şansı bu sene, sene yani sen gelecek sezon. Yani şimdi orada başarılı olması lazım. Yani e, şimdi İsmail Kartal'a diyelim ki devam ettin. Kötü gittin. Ne olacak?
Hemen yeni hoca.
Şeyin de yok. Yeni hocadan çok e, şey de yok hani bir şey alternatif bir şey söyleyemeyecek. Ne diyecek? Diyecek ki şimdi ama atıyorum. Sezon başına atıyorum şimdi bir Löw, Ancelotti ne bileyim her Van Gaal'la başladığın an başka bir hava ve kimse de sana bir şey diyemez. Der, getirdim işte. Hoca dediniz, hoca getirdik. Yani ben ne yapayım diyebilir ama eğer İsmail Hoca'ya devam ederse bana göre ki şimdiye kadar iyi gidiyor ama aldatıyor bence. Yani sen e, İsmail Hoca kaç maçtır hocalık yapıyor? İkinci yarı başladığından beri değil mi? Daha önce hatta. İkinci maçı en az on maç oldu.
Evet, evet. Ama işte şunu diyebiliriz. Bir ay orada boşuna beklemeselerdi, İsmail Hoca'yı getirselerdi, belki şu an Trabzon'la puan farkı dokuz veya on olabilirdi.
Ya o ha o ya, ya olabilir daha inanmıyorum ben. O ara Fenerbahçe çok kötüydü. O ara biliyorsunuz o ara tam karışıktı. Yani belki şimdi İsmail Hoca'nın işine geldi. Mesut Özil'le Ozan'ı kadrosuna. Şimdi onlar olsa Mesut elinde olunca oynatman lazım.
Mecbur oynatmaya. Aynen.
Ya ilk on bir ya oyuna sokman lazım. E Ozan'ı da bir türlü atıyor oyuna. Ya ilk on bir oynatıyordu. E şimdi iki tane oyuncu yok. İki tane şey oyuncu yok. Bak genelde kötü oyuncular değil. Bir şey demiyorum şimdi ben Ozan'ın iyi dönemi olduğunu hatırlıyoruz. Fenerbahçe biliyorum bir milli takımda en iyi adamlardan biriydi.
Aynen.
Ondan sonra takıma çok katkısı oldu. Zaten ondan sonra Watford falan gitti oradan. E Mesut da keza yani sonuçta kariyeri belli olan bir oyuncu. Ama formda olmayan bir Ozan'la Mesut var şu an senin de. Onun için bence iyi oldu yani. Onun yerine işte gençleri oynatıyor. E, Pelkas oyuna giriyor, işler yapıyor. Yani küsme yok, şey yapma yok.
Aynen.
Yani Gustavo kaç hafta oynamadı? Bu hafta mı? Geçen hafta ilk defa gördüm ben oynat, oyuna girdi herhalde.
Aynen sonradan girdi evet.
Ha yani ama o da böyle küsmemiş bir hali vardı yani.
Bayağı bir.
İyi yani. İyi bir görüntü veriyor.
Peki hocam, Löw'le anlaşıldı deniyor. Yıllık beş milyon euro, yardımcılarıyla on milyon euro yapıyor. Ve yirmi milyon euroluk da bir bütçe istemiş. Ne kadar yani anlaşıldı deniyor. Ama şimdi bu paralara baktığımız zaman gerçekten çok yüksek paralar. Diyelim ki iyi başlanmadı sezona, nasıl ayrılacaksın Löw'den? Yani baya baya sıkıntılar. Ben Niko Kovac ismini de duydum.
Ya olabilir, bir şey bilmiyorum ben ama rakamlar çok büyük.
Rakamlar. Bence çok büyük rakam yani.
Türkiye için büyük. Yani bizim ha ben e, şuradan şey yapıyorum bak şimdi. Şu an maddi durumlar, ülkemizin durumu vesaire vesaire büyük rakam. Ama Ali Koç'un herhalde o parası vardır. Ali Koç'un son şansı. Ali Koç şimdi bir şey soracağım sana. İyi bir hoca getireceksin. dört veya beş milyon vereceksin. Normal bir hoca getireceksin. iki milyon vereceksin. Onu yolacağım, bir daha vereceksin iki milyon.
Pereira.
Aynı paraya gelecek. O zaman direkt kafadan iyi bir hocayla başla. En azından denedim dersin yani. Allah, yani benim şey o yani. Ben
Ki şimdi kulüpler yasasında Ali Koç da istediği gibi hareket eder yani bence. Para verir, para çıkarır. O artık onu bağlıyor.
bir de sonuçta onu bağlıyor. Borç da onun oluyor. Yani onun için dediğin doğru diyorsun. Güzel bir konuyu yakalamışsın. Harbiden doğru. Yani şimdi on milyon da verse Ali Koç'un cebinden çıkacak. Yani artık kulübü bağlamayacak o para.
Aynen.
Ona göre artık Ali Koç da oturur hesabını şeyini yapar. Herhalde o diyor ya, o ufak bozuk parası da vardır herhalde leve vermek için.
Ee, kapatmadan önce bir Kayserispor'u konuşacağım hocam. Birçok maçta öne geçip kaybet, kaybet, yani puan kaybetmiş Kayserispor. Şu anda bence tehlikeli. Giresun'un üzerinde ve altı maçtır da kaybediyor.
Kayserispor'un en büyük avantajı şu an alttaki takımların galip gelmemesi. Yani alttaki dedim Giresun çizginin üstünde Altay, Göztepe, Rize.
Aynen. Aynen.
Bu üçlüden sen şimdi düşünebiliyor musun? O üç takımdan bir tanesi iki maç kazanmış olsaydı. Ve bir iki üç puan arada olacaktı Kayseri'yle. O zaman Kayseri çok şey yapar. Şimdi bu konuda zaten geçen de herkes Hikmet Hoca'ya eleştiriyor. Hatta taraftar da artık Hikmet Hoca'ya şey yapıyormuş herhalde, tepki gösteriyor.
Aynen.
Hikmet Hoca bu sahneyi bir Ankara Gücü'nde yaşadı, hatırlıyor musun? Burada beş altı hafta bir çıkış yakaladılar.
Aynen.
Çıktı yine hocam orada Liverpool City maçını anlatıyordu televizyonda millete. E ondan sonra geçen en son he, ondan sonra en son da Fener'i mi yendi?
Arsenal'e beş tane attım diyor, bir şeyler diyor.
Kimi yendi? Büyük bir takım yendi. Galatasaray mı yendi?
Galatasaray yendi.
Bir yendikten sonra alles gut, ende gut. İşte şöyle yaptık. Ben işte üç haftada Trabzon'la oynadım. Beşiktaş'ı yendim. Şöyle yaptım, böyle yaptım dersen otomatik olarak hem e, ben Hikmet Hoca'yı çok seviyorum. Başarılı olmasını çok istiyorum da ama tabii millet rakibin sana bir sempati duyması kalkıyor. Hadi bakalım görürüz diyor. Ondan sonra hatta bir kanalda kendisi söyledi. Duydum onu kulaklığıma. Alanya Spor hocası hep top pasta çıkmaya çalışıyor. Onu da yendi galiba. Alanya'da yendi. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya veya yenmedi. Şey yaptı. Bana karşı hangi takım dedi arkadan pas yaparak çıkmak istiyorsa vurur gideriz dedi. Üç atarız dedi. İşte büyük konuşunca böyle sonunda böyle oluyor. Konuşmamak lazım. Ama Kayseri'nin düşeceğini tahmin etmiyorum. Çünkü alttakiler e, Kayseri'yi yakalaması için üç maç kazanması lazım üst üste.
Evet. Alttakiler
Kayseri'nin de üç maç kaybetmesi lazım. Yani Kayseri'nin en büyük avantajı o. Ee, yani zor. İnşallah ister gönül alttan bir İzmir takımının Altay'ın veya Göztepe'nin e, Düşmemesini.
Bir İzmir takımı düşmemesi lazım aslında.
İnşallah ama ben yine biraz bakıyorum böyle. Yine Altay'da biraz sinyaller görüyorum böyle maçlarda yine bir böyle Göztepe'nin dün Konya maçını dün müydü?
Evet.
Dün ha dündü, pazartesi oynadılar, dündü. Seyrettim. Yani çok zayıf Göztepe. Yani Konya bir de üç gol attı ama bir sürü de pozisyonu var. Bir de hani offside olan goller verilmedi doğru olarak offside ama çok pozisyon vardı Konya'nın. Onun için Göztepe bilmiyorum hiç iyi sinyaller vermiyor. İnşallah bir an önce toparlarlar.
Giresun'la berabere kaldı. Üzülmüştüm iki iki bitti diye ama bir puan diğer takımların hepsini kaybedince.
Ya ben e, yıllar önce bizde Rıdvan Hoca hocamızdı. Altay'a geldi. Bir deplasmanda biz bir puan aldık. Tabii o zaman da takım şampiyonluğu oynuyor. İkinci lige düşmüştük. Tabii herkesin beklentisi işte yeneriz, çıkarız falan böyle. O da hoca sonra işte herkes bir tepki gösterdi. O da hemen ligin başlarındaydı hani böyle beraber kalmışlar. Ee, sonra hoca şey yapmıştı işte basına da öyle söyledi, bize de söyledi. Ya dedi ki bu bir piyano, bu bir puanı bir kenara alın dedi. Sezon sonu dedi bakalım bu puan dedi iyi miydi kötü mü? Harbiden iyi oldu. Sonra o hani o öyle değil de hani o puanlarla sonuçta şeye kaldık, playoff'a kaldık yani.
Aynen.
Onun için şimdi Rize sen işte Giresun diyorsun üzüldüm ama sonuçta otuz altı yaptınız.
Aynen. Alttakilerle kay hepsi kaybetti.
Alttakine yedi puan yaptın. Hayır, alttakine yedi puan yaptın. iki maç, üç maç oldu.
Aynen. İki maç, üç maç oldu doğru.
Yani o altı puan kalsa iki puan iki maça bağlı kalıyordu. Şimdi alttaki senin üç maç kaybedeceksin. Alttaki en en az iki galibiyet bir beraber kalacak ki seni yakalasın.
Aynen.
Yani o bir puan bir puan deme yani. Önemli bir puandı.
Doğru diyorsun. Peki kap
Yani ben şahsen üzüldüm Giresun'un puanı alınca. <laughs>
Peki kapatıyoruz.